24 TV'de Esra Elönü'nün sunumuyla ekranlara gelen Arafta Sorular programının bu haftaki konuğu CHP eski Genel Sekreteri ve eski Devlet Bakanı Mehmet Sevigen oldu. Sevigen, partisi ve MİT tırlarının durdurulmasıyla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. 2017 yılında Kemal Kılıçdaroğlu tarafından yapılan Adalet Yürüyüşü için Enis Berberoğlu için yapılmadı diyen Sevigen, MİT tırları davasına değindi. Sevigen, davayla ilgili belgeleri Berberoğlu'na Kılıçdaroğlu'nun verdiğini söyledi. Kılıçdaroğlu'nun adalet yürüyüşünü Berberoğlu'nun konuşmaması için yaptığını da sözlerine ekleyen Sevigen, sözlerini şöyle sürdürdü.
Enis Berberoğlu'na verilen belgeyi kim verdi? Kemal Bey götürdü, o belgeyi verdi. Kemal Bey verdi. Enis Berberoğlu hapishanede konuşacak diye Kemal Bey o yürüyüşü Enis Berberoğlu konuşmasın diye yaptı.
Hangi belgeydi o? Bir dakika.
Tır şeyleri biliyorsunuz, tır belgeleri hani biliyorsunuz, MİT'in Adana'daki MİT tırları belgesiyle ilgili verdi ya, Cumhuriyet Gazetesi'nde biliyorsunuz manşet oldu, yazdı.
Hı hı. Mitirleri. Tamam. Mitirleri. Hayır, siz Kılıçdaroğlu verdi diyorsunuz.
Can Dündar tabii verdi, tabii Bülent Tezcan'a vermişti. Bülent Tezcan götürmüş vermiş. Bunu herkes biliyor, bilmeyen yok ki. Ama nereden aldınız? Nasıl aldınız kardeşim? Siz bunları verdiniz. Ya bir insan kendi ülkesine şikayet eder mi? Yani bazı arkadaşlarımız bize kızıyor. Zannediyorlar ki biz Kemal Bey'i eleştiriyoruz. İşte birkaç tane arkadaşım, benim arkadaş ya diyor parti iktidara gidiyor. Ha, gitmiyor. Şansımız var, gidecek. Ama Kemal Bey'le gitmiyor, olmuyor. 10 yıldır olmadı, 12 yıldır olmadı, olmuyor. Bir şans gelmiş elinize. İlk defa bir şansımız var. Genel başkan diyor ya partili genel başkan olmaz. Kemal Bey'den bu partinin kurtulması lazım.